Ne tat kaldı ağzımda ne bir dirhem tuz. Gönül yorgun mu yorgun, gecem uykusuz. Hayaller ağlamaklı, umutlar mutsuz. Sevdiğim, ellerimden tut diyorsun da uzanıp tutacağım el mi bıraktın? Yıkıp viran ettin nem varsa sende. Yaralı bir kalp kaldı cansız bedende. Sana ne sitemim var, ne bir söz bende. Sevdiğim, susma, konuş diyorsun da derdimi söyleyecek dil mi bıraktın? Bahar yüreğim artık hazan duvarı. Sevdam müebbet yedi, umut yok gayrı. Şimdi, şimdi kim söndürecek içimdeki harı? Sevdiğim, aşkım ile yan diyorsun da közümde tutuşacak kül mü bıraktın? Kapadın tüm kapıları gittin sessizce. Beni kör kuyulara attın her gece. Şimdi, şimdi yalnız başıma kaldım öylece. Sevdiğim, hadi artık gel diyorsun da engelleri aşacak yol mu bıraktın? Bırakmadın ki bende alacak nefes. İçimde ne umut var ne de bir heves. Ecel gelmeden, ecel gelmeden evvel biletimi kes. Sevdiğim, ne olur gitme kal diyorsun da bu canda yaşayacak hal mi bıraktın? Sımsıkı tutunacak, sımsıkı tutunacak dal mı bıraktın?